Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere telefonun hızlı şarj özelliği nasıl aktif edilir ve pil sağlığı hakkında bilgi vereceğim. Arkadaşlar, hızlı şarj özelliğini videoda kanıtlayacağım. Öyle diyeyim, videoda göstereceğim her şeyi. Yani video ona göre izlersiniz. Arkadaşlar, ayarlardan pile giriyoruz. Burada performans modu var. Arkadaşlar, bu mod en çok pil yiyen moddur. Ve oyun oynarken açmanızı tavsiye ederim. Çünkü performans, yani telefonunuzun bütün performanslarınızı aktif ediyor. Dengeli mod normal mod zaten. Bunda kalmasını tavsiye ederim. Pil tasarrufu yavaş gitsin diyorsan, oyun oynamıyorum falan diyorsan pil tasarrufunu alabilirsin. Fazla telefonla uğraşmayan birisiysen. Arkadaşlar, ultra pil tasarrufu da diyelim ki siz şarj takacak bir yer bulamadınız. Başka bir şehirdesiniz. Çok sıkıştınız. Şarja ihtiyacınız var. Telefonunuzun kapanmasını istemiyorsunuz. O zaman bu modu açabilirsiniz arkadaşlar. Bu modu açın ve telefonun ekranını kapatın. Zaten biri ararsa görürsünüz. Yani bu mod sizin bayağı bir işinizi görecektir. Çünkü ben denedim. %3 falan da bir 2-3 saat götürdü yani rahatlıkla. Ama oynadığım halde bu. Oynamasam demek ki belki bir gün götürecekti. Arkadaşlar, bu pil koruması zaten sıcaklığı gösteriyor. Pil kontrolü var. Pil kontrolü de arkadaşlar zaten telefonunuzun şarjının bitmemesi için artı dakika veriyor. Yanında söylemiş zaten. Parlaklığı otomatik ayarla diyor. Artı 12 dakika vereyim diyor. Ekran yenileme hızını 60 Hz'ye düşürün. Artı 54 dakika veriyor. Bayağı iyi. Çünkü benimki şu an 120 Hz. iki katı. Ben almayacağım ama 120 Hz'de kullanmayı tercih ediyorum. Sonra burada zaten bir sürü var. Bunlar size kalmış. Telefonu çok kurcalamayan birisiyseniz bunların hepsini aktif etmenizi öneriyorum arkadaşlar. Ek özellikler, yani bunlar sizin isteğinize bağlı. 5G pil tasarrufu. Zaten bunlara gerek yok ya. İsterseniz alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi size kanıtlı bir şekilde hızlı şarjı gösteriyorum arkadaşlar. Buradan çıkayım. Ekranı kapatıyorum. Ekranı açıyorum. Şarj aletimi takıyorum arkadaşlar şu an. Siz görün kanıtlı bir şekilde. Hızlı şarj özelliği açıldı ve Mi Turbo Charge. Bakın 59'du, direkt 60 oldu. Zaten şarj olarken yüzdesini bile görebiliyorsunuz. O derece hızlı şarj ediyor. Arkadaşlar, bu değişik YouTuber'lar var. Mesela bu özelliği diyorlar ki ayarlardan açma falan diyorlar. Pil tasarrufu etkili diyorlar. Arkadaşlar, pil tasarrufuyla falan alakası yok bunun. Bunun alakası olan tek şey şarj aleti ve telefonun özelliğinin olmasıdır. En önemli etken şarj aletidir arkadaşlar. Yüksek voltajlı şarj aleti önemli değil. Şimdi ben size video çekeyim arkadaşlar. Şarj aletinin videosunu detaylı bir şekilde çekeyim. Ona göre yani telefonca denersiniz. Eğer baktınız benim videodaki gibi oldu mu alırsınız arkadaşlar. O telefondan telefona değişiyor yani ama şu an bu nesilde çoğu telefonda bu özellik var. Benimki Xiaomi.
Hemen videoya geçelim arkadaşlar. Şarj aletinin videosuna. Arkadaşlar şarj aletinin videosuna geçtik. Bu benim şarj aletim arkadaşlar. Bakın üstünde zaten Xiaomi'de yazıyor. Bakın burası bu şekilde olması çok önemli arkadaşlar. Bunun şarja takma aparatı var zaten, şimdi göstereceğim. İyi bir şekilde inceleyin arkadaşlar. İçi turuncu olması önemli arkadaşlar. Zaten Xiaomi orijinallerinin içi turuncudur. Bunu unutmayın. Şarj aleti bu şekilde arkadaşlar. Almak isterseniz kontrol ederek alın. Kablosunu göstereyim arkadaşlar. Kablosu köşeli. Şu şekilde şöyle göstereyim. Heh. Köşeli. İçi turuncu arkadaşlar. Kesinlikle turuncu olması lazım. Xiaomi'de başka renk olmaz. Her zaman içi turuncudur. Bakın buranın içi de turuncu. Buranın yapısını da inceleyin arkadaşlar. Böyle topak bir yapısı yok yani. Bakın kablonun geçişine falan bakın. Başlık tarafları bembeyaz ama şuralar hafif grimsi. Bunu unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bu da işte şarj aletine takması için başlık. Şöyle koyayım. Tek elimle takacağım için. Şöyle göstereyim. Şöyle takıyorsunuz arkadaşlar. Yani bu kadar. Ucu da bu şekilde. Zaten telefoncu verir size. Orada test edersiniz arkadaşlar. 60 volt. Yani bayağı iyi. Arkadaşlar tüm detayları verdim şarj aleti hakkında. Kanıtlı bir şekilde oldu zaten. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.